Ben aşağı inerken kilitlemedim o kapıyı. Kesin o arada girdi kim girdiyse.
İzliyorlardı demek ki.
Yani gerçekten bir bu eksikti ya. Hediyeci manyak. Sinir bozmaya yani. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu derin bu kesin. Öldüremedi, yakalatamadı şimdi bu.
Derin değil bence. Onluk değil. Derin bir anda parlayan bir tip. O anda içinden ne geliyorsa onu yapıyor. Bu daha başka. Bu çok planlı. Uyarı gibi değil de sanki bir şeyi haber veriyor gibi.
Neymiş o?
Biliyorum ben bu hissi. Üzerimde hep bir göz. Bir şey geliyor ama hadi hayırlısı.
Ya sen uyumadın mı hala? Hadi yatsana artık.
Sinirlerim bozuldu artık ya. Sinirlerim bozuldu. Çocuk var bu evde. Bu düğme işini bilen çok az insan var. Burcu, Güçlü, Savaş, Yurdal Sargun.
E tamam, bu dördünden biri olamayacağına göre. Başka?
Bir de Oktay.
Öbür taraftan acele posta servisi olmadığına göre Meryem.
Ya bir gece rahat uyuyacaktık ya. Bir gece rahat uyuyacaktık. Delireceğim artık. Savaş, iyi misin?
Dur, önce ben soracaktım onu.
Bir şey yok, merak etme. Neredeydin?
Derin değilmiş. Annesi de değilmiş. Ama bir şeyler biliyorlar.
Annesi?
Anlatacağım.
Kim o zaman? Yaşadıklarımızı bizden başka kim biliyor?
Geliyorum birazdan. Konuşuruz.
Tamam, bekliyorum.
Tamam. Efendim Güçlü.
Abi çok saçma şeyler oldu. Burcu'nun adam kızları tuzağa çekmiş.
Ne?
Gittim, çatışma çıkmış.
Ne diyorsun oğlum sen, manyak manyak konuşma. İyi misiniz siz? Neredesiniz?
Kızları eve getirdim şimdi. Sen istiyorsan direkt buraya gel.
Tamam geliyorum hemen.
Savaş.
Alo, ben gelemiyorum.
Bir şey mi oldu?
Bir güçlüye bakmam lazım. Burcu'nun eski kocasıyla ilgili.
Herkes iyi mi?
İyi iyi. İyi, merak etme, ben arayacağım seni.
Ben Burcu'yla konuşurum.
Tamam, bekleme sen beni, yat. Ben Casper'la konuştum. Kapıya adam koyacak. Görürsen korkmazsın, tamam mı?
Yine eski günlerdeki gibi yani. Kapının önünde adamlar. Hep bir gerginlik. Sen yine her şeye yetişmeye çalışıyorsun. Hatta daha fazlasına.
Bu böyle kalmayacak. Söz veriyorum. Böyle kalmayacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.